Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ya bari böyle. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Funky Friday. Şu anda elektrik gidik. İnternet ağımı kullanıyorum. Merhaba. Kimin I C mamamısın? Neyse oyuna başlayalım. Sesimin gidik olduğunu söylemek istemiyorum. Sinirliyim. Size çünkü. Ya Yıldız tamam. Yıldız tamam, sana küs e, kızmadım, küsmedim de. Babama da küsmedim çünkü o da bana abone. Ama bütün herkese kızdım. Ya bizim paraya ihtiyacımız var. Özellikle arabaya daha çok. Ve bilgisayara. O yüzden açtım bu video kanalı. Ama siz ay yok fakir kalsınlar bunlar diyorsunuz. Ama ihtiyaçlarımızı tamamlama, lamalıyız. Ya mesela mesela babam şey alacak. Bir e, bir sene sonra telefon, e üç bin beş yüz para, e para yetmezse ne olacak? E telefonsuz mu kalacak? E yani zorundayım. Yani bilgisayara da ihtiyacımız var. Bilgisayarımız var da kendisi çok ezik bir marka. Bilgisayar alacaksanız oyun bilgisayarı almayın. Ayrıca Excalibur'u. Ya donuyor, kasıyor oyun oynarken. Donmalar, kasmalar, bozulmalar, motor sıkıntıları.
Var. O yüzden servise götürdük, yine aynı sorunlara yaşıyoruz. De, e, kullanım hakemiyetine şikayet ettik bilgisayarı. İade alırsalar iyi, iyi olur. Hu, Huawei'den şey yapacağım. Video çekeceğim. Yani ne yapayım? Yani böyle bir çocuk videocuya nasıl hayır diyorsunuz ben? Oğlum ben danayım. yedi yaşındayım. Tabii niye onu kendime dedim ki? Ya bir de sim kart almadım bilerek tablete. Yani babam almadı. Ya zaten senin bozuk dokuz bin lira, iki bin, iki bin lira para verdik. dokuz bin lira bilgisayar patladı. iki bin lira tablet patladı. Huawei alacağım yani. Ben çok izlenmeyi bekliyorum. Yani böyle geldi başkan gibi, at kafası gibi, diğer aboneler gibi olmak istiyorum. Hayalim hep buydu. O kadar video çekmeme değsin bari. Bir de okulda şu Tuna'ya sinir oldum. Hep iki kez tekme yedim. O da üç kez tokat yedi. Yani yanlış çocuğa bulaşıyorsun kardeşim. Neyse. Siz müziği dinleyin. Elektrik geldi.
Lan ne oluyor televizyona? Bir garip bir şeyler oldu. Dur çıkayım. Size göstereyim. Bak şu şu. Ben niye ayağımı gösteriyorum? Bakın. Elektrik geldi. Uzaklaşın patlıyor.
Bekle internet gelsin de öyle oğlum. Cihazı çünkü açtıracağım.
Ne? Lütfen bekleyin mi? Bekleriz kardeşim, bir sorun yok.
Elektrik geldi de. Dolabın ışığı yanıyor mu?
Aktan'ın basit tıbbi müdahaleyle giderilebilecek ölçüde hafif nitelikte yaralandığı ifadesi yer aldı.
Ha. Abla megabaytı benden al.
Şarkıcı ve oyuncu Özcan Deniz'in altı aydan bir yıl altı aya kadar hapis istemiyle yargılandığı davanın duruşması bugün.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna gel.
Duruşmaya avukatlarıyla katılan eski çift duruşma öncesi basın yasağı talep ettiler ama mahkeme kabul etmedi.
Hay benim salaklığım, niye yüzümü gösterdim ki? Ben bunu bir milyon abone
Aylık yirmi bin lira geliri olduğunu söyleyen Özcan Deniz, eski eşinin devam eden velayet davasında kendisini zor duruma
on üç abonede yapacaktım. Neyse bir şey olmaz. Hadi boş boş.